Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Allah hayırlı eylesin.
Evet. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. İyi misiniz?
Bunlar kendi emekleri bahçede. Aynı zamanda bitki tasarımı.
Bu bahçede yapıyorsunuz değil mi? Gayet güzel gözüküyor. Hoş bulduk. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Burası bahçe.
Sayın Valim. Ceviz reçelimiz buyurun Bahçe Osmaniye Evet, kendi üreticimiz Pembe, Pembe Hanım, Pembe Ak.
Bahçe Gök Mustafalı Köyü'nden.
İlçe Tarım Müdürümüz.
Sayın Valim. E, ve reçeli yani Yeşilkent.
Ne güzel. Evet.
Sayın Valim, bahçede tüm üretilen ürünler, şöyle bakalım isterseniz.
Kabak.
Ee, nar ekşisi, incir reçeli, üzüm kurusu, yemiş kurusu, her şey var.
Hepsi var.
Turşu.
Evet, hepsi. Elinize emeğinize sağlık.
Sebzemiz, meyvemiz ünlü Sayın Valim bahçede.
Evet.
Burası Bahçe Kadın Gelişimi Kooperatifi'nin üye hanımefendiler.
Hoş bulduk. Çok güzel.
Burada da yine aynı bahçede turşu, zeytin, bulgur. Tamamen doğal. Sebzeler de aynı keza bu şekilde.
Evet.
Burası Halk Eğitim Müdürlüğümüzün el sanatları standı.
Evet. Elinize emeğinize sağlık.
Burası yine bahçede kendi üreticimiz ceviz bahçesi var. Çok eski bir ceviz bahçesi.
Kimin burası sizin?
Kendisi
Benim, benim sizin.
üyemizin eşi, kooperatifimizin, çiftçimiz kendisi Hacı Gayret Akyüz. Nurdağ Kadın Kooperatifimiz, Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, Moringa Çayı.
Evet, Nurdağ'dan hoş geldiniz. Moringa. Evet, bu da hoş geldiniz.
Evet, Defne, Hatay Defne Kadın Kooperatifimiz.
Çok teşekkür
Sayın Valim, e, ilçemizde ikamet eden Suriyeli e, hemşehrilerimiz, arkadaşlarımız.
Siz de tesbih yapıyorsunuz.
Zaten Akdeniz'de hemen genelde aynı. Yöresel. Salamura. Tabii narenciye orada var, bizde narenciye yok. Muz var orada artık.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Adana, Hatay, Osmaniye, Gaziantep ve Kahramanmaraş'tan kadın kooperatiflerinin katıldığı Bahçe Ziraat Odası Başkanlığı ve Bahçe Kadın Kooperatifi tarafından düzenlenen on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadın Günü özel programı Üretim ve Lezzet Şenliği'ne hoş geldiniz.
on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü sebebiyle yapmış olduğumuz bu program kadın, tarım, üretim ve eğitim amaçlıdır. Umarım hepimiz gerçekten eğitime, kadına, gıdaya çok daha önem veririz. Çünkü karşımızda çok ciddi bir şekilde iklim krizi var. Öncelikle buna dikkat çekmek istiyorum. İyi eğlenceler diliyorum efendim.
Üretmek güzel şeydir. Hele hele de bayanlar üretiyorsa on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü olarak da kutlamamız bir belediye başkanı olarak ilçemizin bu anlamdaki bu faaliyetleri göstermesinden dolayı başta emeğe geçen Sayın Valimiz olmak üzere ilçe kaymakamımıza ve işin ana unsuru olan, öznesi olan Ziraat Odası Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Programda emeğe geçen bütün emektarlarımıza ve katılımcılar hoş geldiniz diyorum.
Böyle bir günde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü kutlu olsun. Bahçe ilçemizde üretilen bütün ürünler gerçekten her biri ayrı lezzet, her biri ayrı tat. Başta emeği geçen Bahçe Ziraat Odası Başkanımıza, kaymakamımıza, belediye başkanımıza, ayrıca da ilimize diğer illerden gelen katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Hayırlı, uğurlu olmasını diliyor, hayırlı kazançlar diliyorum.
Şehitler diyarından Sayın Osmaniye Valim, Üretim ve Lezzet Şenliği'ne hoş geldiniz.
Hüseyin'im geçiyor aman aman gençlik çağlarım. Ya beni de götür ya sen de gitme.